Bakın nereye geldik. Duygusal bir anı anlatacağım şimdi arkadaşlar. Bu anı unutmamak için. Az önce Airlink diye bir şeye bindik. İşte otobüs yani merkeze giden. Adama diyoruz ki abi kaç para, how much falan. Bize böyle yapıyor, böyle yapıyor. <laughs> Nasıl yani falan filan. Bir tane de oturan adam dedi ki kızlar dedi arada böyle para almıyorlar falan, bakın. Yüce Rabbimin güzelliklerine.
Türkler yardım etmedi bize.
Aynen. Türkler yardım etmedi arkadaşlar. 3 tane Türk vardı. Bir tane de birisi onları karşılamaya geldi. Yani demek ki İtalya'da ikamet ediyor. Sorduk böyle böyle nereden bilet alabiliriz? Bize diyor ki içeriye sorabilirsiniz. Hadi lan şerefsiz. Eğer bu videoyu izlersen <laughs> bak çok sinirliyim sana karşı. İnşallah işlerin yolunda gitmez hayatım. Görüşürüz. Ama diğer İtalyan halkına ve otobüs şoförü abiye çok teşekkür ediyoruz. İnşallah istediğimiz yere ulaşırız bu arada. Daha bir şey olduğu yok. Otobüsteyiz. Görüşürüz.
Yine bunlar yüzünden yanlış trene bindik.
Yine mi? Bu kaçıncı ki sanki yani?
<laughs>
<laughs> Fulya ablan yüzünden
Binelim binelim diye tutturdu.
Şimdi doğrusuna gidiyoruz.
Yazıklar olsun be. Anlatabilirim. Birazdan Vatikan'a giriş yapacağız. Burada bir sürü turist rehberi sizi durduruyor. Gidiyor musunuz? Bilet aldınız mı? Yardım edelim mi? Şöyle böyle. Gerek yok. Dümdüz yürürseniz meydandan varıyorsunuz. Şurası Vatikan. Tam ileriye gösterirsem bak giriş kapısı. Oradan zaten akın akın insanlar geliyor. Bakalım biz de gideceğiz ve göreceğiz. Burası da bence şehir merkezi. Neresi olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorum, bence girmeyelim.
Aha şurası çok güzel.
Girelim mi? Oraya gidebiliyor muyuz?
Bizim müzenin içi işte. Oha, insanlar sesireye bakar mısın?
İşte o yüzden onu diyorum.
Bakın neredeyiz?
Aa, Vatikan'dayız.
Arkadaş Vatikan'dayız. Biraz etrafa bakın, bana değil. <laughs> Vatikan'dayız. Diğer videolarımı izlediyseniz aynı Budapeşte Kahramanlar Meydanı'na benziyor. Şurası sadece. Ama geri kalanı çok güzel. Bu kadar mı özerk cumhuriyet acaba?
Duygulanıyorum ya. Duygulanıyorum yani. Hani böyle ah keşke görsem deyip de gelip gördüğüm zaman. Bana bu Paris'te de olmuştu. Diyorum yani şu an buradayız yani. İnsanoğlu kuş misali. Neyse işte bu şekilde. Şimdi yemek yemek için bir yer arıyoruz. Oturalım şöyle bir güzel yemeğimizi yiyelim. Elhamdülillah midemizi dolduralım. Gezmeye devam edeceğiz burada. Her yer çok güzel. Bence gelin kesin.
Evet.
Ya da bilmiyorum, biz ilk buraya geldiğimiz için bize harika geldi. Diğer şehirler nasıl bilmiyoruz ama zaten görüyorsunuz, anladınız mı?
Mimari çok güzel ya.
Harika. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Bakın. Ay. Bir de şu ne ya? Dikili taş. Ay tövbe tövbe. Arkadaşlar böyle esprileri sakın kesip kesip de kara cahil demeyin ha arkamda. <laughs> Çok güzel çıkıyor. Gelin bakayım. Işığımıza bakın.
Oha, çok güzel.
Harika ışık. Betül gel.
Hadi selfie yapabiliriz burada.
Bakar mısınız? Ne kadar harika bir yerdeyiz ya. Şu yoldan gidesimiz var ama yanlış yol. Yol yanlış ama öyle güzel ki neyse. Şuraya bak. Arkamda da turist Ömerler. Hepsini gördünüz. Arkadaşlar Roma'ya gelin ya. Yürüyoruz tamam mı? Bir sokağa giriyoruz. Oha burası neresi? Sağa dönüyoruz. Oo bu ne falan. Sürekli böyle bir oha halindeyiz yani. Ve bir sürü ünlü şehri var evet. Venedik'tir, Milano'dur, odur budur ama bence burası çok güzel yani. Ne bileyim. Her sokağa gezilecek yer. İnternetten aramaya gerek yok. Her sokak görmeye değer.
Geldik. Merhaba. <laughs> Oradayız.
Bayağı iyi.
Harbi çok iyi ya. <laughs> Betül. Ama buraya gidip de nasıl bir fotoğraf çekileceğiz hiçbir fikrim yok yani, bakalım.
Abla.
Kaosu görüyorsunuz yani. Kendime şurada zorla yer buldum. 1 lira atacağız. 1 liralık dilek hakkımız var. Türk parasının değeri kadar kabul olacağını düşünüyorum. Bakalım inşallah olur. Amin. Kelimelerim tükendi de artık bir şey demiyorum. Bari beni ve arkamı izleyin yani böyle.
Benim de tükendi cidden.
Etrafı yani. Biraz da Roma'da gece hayatı arkadaşlar. Alın size meydan işte. Arkadaşlar şimdi bir market arıyoruz. Bir şeyler alacağız. Çünkü dün gece aç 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 uyuduk. Sabah bir kalktık midemiz yapışmış.
Evet.
Ne oluyor? Aynen. Oo, bakın neredeyim. <laughs> İyi geceler, görüşürüz market bulursak. Arkadaşlar Roma'da ilk günümüzü bitirdik. Şimdi otelimize dönüyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Ay görüşmeyiz yani, ben bir tane daha çekerim video. Bay bay. Arkadaşlar az önce bagajlarımızı bütün gün taşımamak için 6 euro ödedik. O 6 euro ile neler yapabilirdik? Ne bir şey de yapamazdık. Tatlı yerdik. Aynen olsun.
Gözümün sabaka
Aynen öyle. Neyse, Allah'tan omuzlarımızın, kollarımızın, bacaklarımızın düşmanı değiliz. Yola devam ediyoruz. Arkadaşlar metro istasyonunda iner inmez karşınıza bu çıkıyor. Ne?
Say baştan 1 2.
1, 2, 3. Burada, Fulya burada. Arkadaşlar B1 metro hattına binip merkezden Kolezyum durağında inerseniz iki durak. Direkt bakın hop. Tatam önünde iniyorsunuz. Ne?
Aşkım güzel.
Tamam evet, şimdi Roma'da olduğumu hissettim arkadaşlar. Şu anda buradayım. Burası Kolezyum. Vakti zamanında abilerimiz, işte askerler maskerler buralarda gladyatör savaşları mı der, at yarışları mı der. Böyle şeyler yapıyorlarmış. Üzücü şeyler, keşke olmasaymış ama böyle bir eser bırakmışlar. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama Roma İmparatorluğu hep böyle özendiğim bir imparatorluktu. Allah nasip eder de cennete gidersem bir dönemde Roma İmparatorluğu'nda yaşamak istiyorum. Yüce Rabbime de buradan duyuruyorum. Teşekkürler. Bakar mısınız ya? Gözünü sevdiğimin İtalyanları be. Birazcık mola vereceğim şurada şöyle. Dinlenelim.
Evet, bugün Fulya abla yok. Fulya ablanın yerini ben aldım. Gelmeyecekmiş bize. <laughs> Bırakıp gidecekmiş bizi.
Aynen, baksana kostümümü bile almış.
Bize.
<laughs> Aynı olduk.
Sadece benim.
<laughs>
Kostüm ama.
Gülüşlerimi mi çekiyorsun? Herkese gülmem.
Arkadaşlar yemek yemek için bir yere oturduk ama masalar 2 kişilik. 3 kişi gelince yiyemiyoruz mu ben anlamadım. Yan masanın boşalmasını bekliyoruz. O sırada Büşra da şurada bekliyor.
Şurada.
Şurada. <laughs> Şurada.
Bak bak şu, tam şu.
Aynen. İnşallah yan masa boşalırsa Büşra'yı da yanımıza alacağız diye düşünüyorum. İnşallah. Bakalım. Arkadaşlar yan masa boşaldı. Büşra'yı alabildik.
<laughs>
Arkadaşlar bana çevirir misin? Beni bırakıp gittiler. Biz bu yolda beraber çıktık yola.
Yalan söyle.
Ben onlar için gitmedim. Adımımı atmadım ama onlar beni bırakıp iki kişi hemen bir masaya oturdular. Ben bunu unutmam.
Ben böyle...
Ama <laughs> biz yeri tutmak için oturduk.
Ben bunu unutmam arkadaşlar.
Gayet, gayet iyi niyet.
Bir daha Davos'a gelmem.
<laughs> Gayet iyi niyetli bir atılımdı. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Thank you. Çok fazla dilenci var ha. Dilenci değil, bir şeyler satıyorlar da hani yalandan yani.
Thank you. Ablacığım şu çantana sahip
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. O sırada Betül de üzerini değiştirdi.
Evet.
Yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar. O kadar güzel ki. Danilo, senin yeri bulamadık. Ne yapalım, buraya geldik. Pacino'ymuş burası da.
<laughs>
Yiyeceğiz bakalım. Afiyet olsun. Dün kesmedi arkadaşlar. Biz de Trevi Çeşmesi'ne bugün tekrar geldik. Şaka şaka, dün güzel fotoğraf çekilememiştik ondan. Ama yine de görmeye çok değer ya. Fotoğraflarda göründüğü gibi böyle küçücük bir çeşme falan düşünmeyin. Bayağı devasa bir yapı yani, kocaman. Çok güzel. Arkadaşlar Roma'da akşam olmak üzere. Çantalarımızı almaya geldik. Herkes selamını verip gidiyor.
Çok kötü kokuyor.
Her yer sidik kokuyor bu arada.
Çok
Hani pis değil, açık açık söyleyeyim, sidik kokuyor. Bu insanlar çok pisler. Arkadaşlar şimdi Roma otobüs terminaline gidiyoruz. 9 saatlik bir yolculuk yapacağız. Cenova'ya gidiyoruz. Bakalım, umarım Cenova beklediğimiz gibi olur. Biliyorsunuz bir liman şehri. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Yarın sabah oradayız. Arkadaşlar Cenova'ya gitmek için bu şu an otobüs garına gelmiş bulunmaktayız. Roma merkezden buraya bir yarım saat kadar yürüdük. Burası biraz tabiri caizse bir tık varoş bir otogar.
Gerçekten öyle.
Öyle görünüyor yani. Öyle işte. Bakalım Flixbus bekliyoruz. İnşallah gelirse bineceğiz. Ama bir saat falan erken geldik. İyi oldu çünkü üzerimizi falan değişeceğiz. Bakalım inşallah mutlu, huzurlu, ağzımızın tadıyla bir yolculuk yapmak nasip olur. Görüşürüz. Amin de Betül.
Amin.